Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, ben Eda Aydın, iç mimar ve ürün tasarımcısıyım. Antro Mimarlığın kurucu ortaklarındanım. Eşim ve kedilerimizle birlikte yaşadığımız evimizdeyiz. Ömerli Çekmeköy'de bu ev. Net 370 metrekare. Bizim buraya taşınma hikayemiz İstanbul'a yakın olalım ama aynı zamanda da köy hayatının da biraz içinde olalım arayışıyla başladı. Bu arsayı bulduk ortağımla birlikte, Antro Mimarlık'taki ortağımla birlikte ve buraya işte 10 villadan oluşan butik bir site yaptık. Başından son anına kadar mimari ekiple birlikte çalıştık ve bütün sürecin içinde olduk. Evleri konumlandırırken her villanın müstakil bahçesinin olmasına özen gösterdik. Ve çevredeki ağaçların hepsini korumaya özen gösterdik. Hiçbir ağacı kesmedik. Evleri ağaçların etrafına konumlandırdık. Mimarisinde de zaten yola çıkışımız ev yere adapte olsun, yani bulunduğu ortama adapte olsun. Sanki böyle çimende biten mantarmış gibi. Evin şekli de işte böyle açılı çatılarla geliyor ve böyle yerle bir bütünlük oluşturuyor. Bu çevreyle olan ilişkiyi iç dış ilişkisinde de kurmak istedik. Bu yüzden evde çokça yere kadar uzanan böyle büyük pencerelerimiz var. Evin içinde yine üst kat alt kat ilişkisini bir balkonla sağlıyoruz. Odalar arasında çok fazla bölme yapmadık. Her yerde bir akışkanlık olsun. Hem evin içinde bir akışkanlık olsun, hem de içeri dışarı arasında da bir akışkanlık olsun. Ve tam anlamıyla bu yaşadığımız bölgeyi, çevreyi hissedelim istedik. Hem içeride hem dışarıda doğal malzemeler kullanmaya özen gösterdik. Dışarıda doğal ahşap kaplamalar, doğal taş kaplamalar kullandık. İçeride de işte zeminde doğal ağaç parke kullandık. İşte mermerler, taşlar, doğal dokulu kumaşlar kullanmaya özen gösterdik.
Evdeki çoğu mobilya bizim kendimiz tasarlayıp atölyemizde ürettiğimiz mobilya. Böyle bir iki parça işte özel bir tasarım koltuğumuz var, sandalyelerde tasarım olanlar var, aydınlatmalar var. Ama onun dışındaki çoğu ürün kendi üretimimiz diyebilirim. Şu anda salonun oturma bölümündeyiz. Bu koltuklar bizim bir önceki evimizden getirdiğimiz koltuklar. Orada L kanepe olarak kullanıyorduk. Önünde de bu iki mermer sehpamız vardı. Buraya gelince bu plana uydurmak için işte uzun bölümü böyle burada bıraktık. Kısa bölümü oraya koyduk. Arkasına bronz aynalar yerleştirdik. Orta sehpayı da cam bir bölüm ekleyerek daha da büyüttük ve buraya adapte ettik. Şöminede dekoratif boya kullandık. Genel renk paletimiz burada siyahlar, griler, tarçın tonları. Bu köşede daha böyle işte tek kişilik vakit geçirilecek, dışarıyla ilişki sağlanabilecek bir oturma alanı yaratmak istedik. Bu plak ünitesi aslında o demir ayak bizim evde bir yerden vardı ve işte ben onu yan çevirdim koydum. Üzerine bir mermer sehpa koydum. Köşesine bir saksılı bitki koydum. Altına da işte plakları Ikea'nın bu bulaşık <laughs> tellerine yerleştirdim ve böyle bir plak ünitesi gibi bir şey oluştu orada. Bu aydınlatma atölye başkadan almıştık. Bu Eames'in bir koltuğu. Bu benim üniversiteye ilk başladığımda bir gün evim olduğunda bunu kesin alacağım aşkıyla <laughs> yanıp tutuştuğum. Sonra da çalışmaya başladığımda kendime hediye ettiğim bir koltuk. Sehpalar yine bizim kendi üretimimiz. Burası da yemek bölümümüz. Mermer bir masa kullandık. Bunun altında kaplamalı siyah tüplerden oluşan bir ayak yarattık. Burada yine tarçın tonlarını ve işte siyah beyazı devam ettirdik. Sandalyelerde farklı çeşitleri birbirine karıştırarak bir görsel yaratmaya çalıştık. Şu arka duvara böyle siyah bir bant yaptım ve onun üzerine işte sevdiğimiz sanatçıların resimlerini koyduk. Bu arkada Devrim Erbil'in bir serigrafisi var. Orada Burhan Doğançay'ın bir kolajı var. Harun Antakyalı var. Şu arkadaki kutuyu ben Ikea'dan almıştım. İçine işte şampanya, şarap falan filan böyle bir anı biriktirme alanı gibi bir şey yaratmak istedim. Oraya üstlerine not olarak koyuyoruz onları.
Bu köşede böyle büyükçe bir bitki kullandık. Bu bahsettiğim selette aydınlatmaları aslında evi ilk gördüğümüzde aldığımız parçalardan biri diyebilirim. Bu dresuarı da iki alanı birbirinden ayırmak için koltuğun arkasında uzunca bir dresuar kullandık. Üzerinde işte çeşitli dekoratif objeler var, bitkilerimiz var. Şunu çok seviyorum ben. Bu benim babaannemin, rahmetli babaannemin evinde bir lambaydı. Çocukluğumdan beri ben bunu çok severdim. Sonra bu lambayı aldım. İşte burada bir dekoratif eleman olarak altına bir ayak koyarak onu öyle değerlendirdim. Şimdi evin salonundayız. Salonu organize ederken kendi alışkanlıklarımızı göz önünde bulundurduk. Biz eşim ve ben de işimiz gereği dışarıda olmadığımız, yani iş gereği bir yere gitmemiz gerekmediğinde genelde evden çalışıyoruz, home office çalışıyoruz. Bu yüzden ev bizim çok fazla vakit geçirdiğimiz bir yer. Arkadaşlarımızla evde sosyalleşmeyi de çok seviyoruz. Salonu o yüzden böyle kalabalık arkadaş grubumuzla işte şömine başında oturacağımız bir alan yarattık. Yemek yiyebileceğimiz yüksek tavanlı bölüme yemek masasını yerleştirdik. Bir de böyle dışarı çok fazla çıkmayalım da evde mini bir bar atmosferi yaratalım diye bu köşeyi mini bir bar alanına dönüştürdük. Barın konumlandığı yer, burası 6,5 metre yüksekliğinde bir yer ve üst kata bağlanan bir bölüm. O yüzden biz bu barın arkasını böyle yukarı kadar uzunca bir raf ünitesi yerleştirdik demirden. Bara böyle işte kat kat altında led ışık koyarak şık bir görünüm vermek istedik. Önünde bronz ayak kullandık. Bu sandalyeleri Mudo konseptten almıştık. Ortaya da bir neon ışık koyalım dedik. Bence manidar bir yazı. <laughs> Şu anda evin mutfak bölümündeyiz. Mutfağın bu kısmı bizim aslında sitede her eve kullandığımız aynı mutfak. Biz sonrasında bu bar alanını ilave ettik buna. İşte üzerine böyle demirden bir parça koyduk. Üzerine sarmaşıklarla daha sıcak ve birbirinden ayrı iki alan yaratmaya çalıştık. Mutfağı da yine kendi içinde üçe böldük. Bir hazırlama bölümü var burası. Yemek yediğimiz alan ve o köşede de küçük bir kahve alanı yaratmak istedik. Evde genel olarak daha önce de bahsettiğim gibi büyük pencereler kullanmaya çalıştık. Şu olayı seviyorum, işte lavaboda bir şey yaparken tamamen açık olması ve bahçeyle birebir ilişkide olmak çok hoşuma gidiyor. Yine yemek bölümünde de öyle. Bu yemek masası bizim bir önceki evimizde salonda kullandığımız masaydı. Bu yine bizim tasarladığımız bir masa. Ceviz ayakları var. Üstüne neolitten bir parça kestirdik. Aşırı kullanışlı bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. İşte üzerine sıcak bir tencereyi de koyabiliyorsunuz. Herhangi bir şey kesebiliyorsunuz. Asitli bir şey bırakabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Ve bu dokusunu, bu beton görüntüsünü de çok seviyorum bunun. Bu bahsettiğim kahve alanı da bu alttaki ahşap üniteyi Urbanoloji'den almıştık. Üzerine işte demir bir raf sistemi oluşturduk. İşte üstüne kahve makinelerimiz, sevdiğimiz seramik fincanlar, kitaplarımız, onlarla bir köşe yaratmak istedik. Farklı şehirlerden böyle minik minik şeyler taşımayı çok seviyorum ben. Mesela şunları işte Samos'ta bir seramikçi var, ondan almıştık. Yine bu tabaklar da öyle. Bunları her sene gittiğimde aynı adamdan bir tane tabak alıyorum, biriktiriyorum. Şunlar Kopenhag'da bir ikinci el şeyden, antikacıdan almıştım. Böyle iki tane minik likör bardağı gibi. Bunları Stockholm'den almıştım. Bir tasarım müzesi gibi bir yerden. Böyle iç içe geçen 3 tane bardak. Yine diğer seramik bardaklar işte yargıcıdan aldıklarım var. Arkadaşlarımın, seramikçi arkadaşlarımın yaptığı ürünler var. Bu işte kuzenim seramik sanatçısı yine Zeynep Köksalcan. Onun bir bardağı. Bu yine kuzenimin Pentagon diye bir ürünü böyle.
Bu arkamdaki ağaç aslında bizim bu bahçeyi tercih etmemizin sebeplerinden biriydi. İlk taşındığımızda böyle muhteşem işte yaprakları olan, altında gölgesinde oturduğumuz bir ağaçtı. Ama sonra ne olduysa <laughs> bir sene dayandı ve o ağacı kaybettik. Ama hala bu haliyle de çok seviyoruz onu. Yani heykelsi bir görüntüsü var orada. Bir de şimdi sarmaşıkla birlikte zamanla o sarmaşıklarla yeniden gölgesinde oturabileceğimizi düşünüyorum. Onun dışında işte zeytin ağacımız, dut ağacımız, bir de palmiyemiz var. Çok fazla bir şey dikmek istemedik. Böyle çimeni geniş bıraktık ve işte o genişlik ve kesinti olmaması bize iyi bir his veriyor. Bahçe içinde belli oturma bölümleri oluşturuyoruz. İşte renkli koltuklarımız var. Onlar arada bir tane şeyimiz var, bahçe şöminemiz. Onlarla birlikte işte yaz akşamları o şömineyi yakarak etrafına oturabiliyoruz. Bu alanda da sabit mobilyalarımız var. Bunları yine biz kendi atölyemizde yaptırdık. Bu sehpayı ortasına bir tane biyoetanollü şömine koyduk. İşte sıvısıyla birlikte akşam onu yaktığımızda böyle çok güzel atmosferik bir hava oluyor. Ve işte etrafında sehpa gibi kullanabiliyoruz. Böyle bayağı bir 15 kişilik arkadaş grubunun etrafına toplanabiliyoruz. Havuzu konumlandırırken tam böyle salonun karşısında olsun ve işte her zaman yaz kış biz o havuzu görelim istedik. Bu konuda arkadaşımız Sankurt bize yardımcı oldu. Onlarla birlikte çalıştık, yakın arkadaşımız. O da bizi yönlendirdi açıkçası havuzun konumuyla ilgili. Acaba yan mı olsa, dikey mi koysak falan diye düşünüyorduk. İşte uzun koyduğumuzda daha fazla suyu görebileceğimizi söyledi. İyi ki de böyle yapmışız. Hakikaten daha mantıklı bir tercih oldu. Havuzun yanına bir böyle güneşlenme alanı oluşturduk.
Bahçede vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Bu masayı Tilya'dan aldık. Güneşin yönüne ve işte modumuza göre istediğimiz yöne rahatça çekip kullanabiliyoruz. Hafif olması bizim almak için tercih etmemize sebep oldu aslında. Çünkü biz bahçenin işte her yerinde bu masayı kullanıyoruz dediğim gibi. Rahatlıkla kaldırılabiliyor. Ortasındaki bu iroko kaplamayı da çok sevdim. Buranın doğallığına uyum sağladığını düşünüyorum. Burası normalde evlerin garaj kısmı aslında. Biz burayı pandemi ile birlikte eşime stüdyoya çevirdik. Çok fazla evde zaman geçiriyoruz ve böyle bir alana ihtiyaç vardı. Burada biraz daha maskülen ve endüstriyel bir hava var aslında. Duvarlarda tuğla kaplama kullandık. Beton görünümlü efektli duvar boyası kullandık. İşte arkada demir kütüphanemiz var. Tavanda boruları açık bıraktık, kapamadık. Ve üzerine işte amaca yönelik akustik paneller yerleştirdik. Burası benim evde çalıştığım zamanlarda kullandığım ofisim. Burada malzeme olarak meşe kaplama ve gri yeşil tonları kullandım. Yan duvarda modüllerden oluşan bir kütüphanemiz var. İşte açıklı kapalı ünitelerden oluşuyor. Arkamda Ikea'nın bir dolabı var, vitrin dolabı. Ben bunu çok seviyorum. Böyle vintage bir havası da var bunun. İçine de işte kitaplar ve numune malzemeleri koyuyorum. Bu odayı oluştururken ofis havası olsun istedim ama işte evde olduğum için de o evin sıcaklığını da aynı zamanda hissetmek istedim. İşte bu jaluzileri daha ofis havası verdiği için bunları tercih ettim. Ama işte renk paleti olarak daha sıcak renkler kullandım. Ev sıcaklığını hissetmek için. Ikea'nın bir ünitesini, bu sanırım çiçeklik olarak satılıyor orada. Ben bunu burada mini bir dresör olarak kullandım. Bu duvardaki cam vazolar, saksılar, Serax marka. Bunları Stockholm'dan almıştım. Ve o yandaki köpek kafasını da öyle Stockholm'da bir tasarım mağazasından almıştım. Bizim evde çok fazla <laughs> hayvan figürü görebiliriz. İşte maymunlar, köpekler, kediler. Hayvanları çok sevdiğimiz için sanırım tercihlerimiz de o yönde oluyor.
Üst kat normalde 4 yatak odasından oluşuyordu. Biz 2 yatak odasını birleştirerek kendimize ebeveyn yatak odası yaptık. Bunu yapmaktaki amacımız bahçeye bakan odaları kendimize yatak odası yapmaktı. İki yatak odasını birleştirince odalardan bir tanesinin kapısını orta alanda kütüphane olarak değerlendirdik. Yatak odasında daha sade tonlar tercih ettim. Dolap kapaklarında, işte yatak başında gri, koyu gri ve vizon, açık vizon renklerini tercih ettim. Bunun yanında da bronz detaylar kullandık. Dolap kapaklarında bronz çıtalar var, bronz kulplarla birlikte. Yatağı yine ortaya ve manzaraya bakacak şekilde konumlandırdık. Bir alanda çok sevdiğim bir makyaj masası tasarımı vardı ama bu buraya uymuyordu. O yüzden ondan yola çıkarak buraya adapte yeni bir şey tasarladık. Ve buraya böyle Victorian tarzda bir küvet yerleştirdik. Küvetin arkasında köşe aynayla da bu odadaki derinliği, genişliği daha fazla sağlamış olduk. Hemen arkamda gördüğünüz sürgü kapıdan da dolapların arasında banyoya bir geçiş alanı bıraktık.
Evin ebeveyn odası olarak tasarlanan yerini biz misafir odası olarak kullandık. Bir giyinme dolabıyla iki ayrı alan yarattık. Yatak bölümü ve işte giyinme bölümü gibi birbirinden ayırdık. Burada genel modumuz aslında böyle daha sakin, dingin bir mod yarattık. İşte yeşilin, gri'nin, bejin tonlarını kullandık. Daha modern hatlarda bir oda burası. Misafirlerimiz için otel odasına benzer ama işte ev sıcaklığı olan bir yer olsun istedik. Böyle minik bir kahve alanı var. İşte otellerde de kullanılan. Kendi eşyalarını koyabilecekleri minik bir dolap alanı bıraktık onlara. Onun dışında da böyle sakin, keyifli bir oda olduğunu düşünüyorum.